Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl şey toolbox yüklenir onu göstereceğiz. Bir de Minecraft. Geliyorsunuz Google'e, giriyorsunuz. Buraya Z by Z by Client V dört A P K indiriyorsunuz. Buna basıyorsunuz. İndiriyorsunuz. Ben size göstermek amaçlı indireceğim. Sileceğim sonra tekrar ben de çünkü var. Tamam. Z by tamam arkadaşlar. Sonra tekrar geliyorsunuz buraya Minecraft bir on dokuz elli bir A P K yazıyorsunuz. Buradan şuna tıklıyorsunuz. Bu A P K Z'ba. Buradan Z'ba gideceğim. Start Download'a basıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Start Download. Start Download. Ha, yükleniyor arkadaşlar. Ayrıntılar tıklıyorsunuz. Ayrıntılara basıyorsunuz. Bakın bende de var. Bunlar yükleniyor arkadaşlar. Sileyim mi? Sileyim. Arkadaşlar yüklenince sonra oturum açmak için de size bugün iki tane şey göstereceğim. Bir oturum açma, bir de şey. Adı nedir? Bir oturum açma, bir de ve ne desem. Hadi. Heh, oturum nasıl açılır işte. Onu göstereceğim. Çıkmıyor. Telefon. Telefon gitti ya. Yani Void olan, ben Void All'dan göstereceğim. Çünkü Z by'da o kadar beş bin altı yüz kod var şu anda. Yanlışlıkla oturum kapatırsam şeyim her şey gider. Burada da tek on kod var. on kod yaptım. on bir, on bir falan kod yaptım. Komut. Size komut göstereceğim lan. Fikrimi değiştirdim arkadaşlar. Komut gösteriyor. Komut kod tanıtım çekiyorum arkadaşlar. Bir dakika, ben bir dakikaya geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bir dakika girmesini bekledim de pardon o yüzden. Ee, yarın ekstra adı nedir? Ekstra pont yani Hydra on dokuz on yedi Void'de şey gelebilir, kod tanıtım.
Bekleyin, bunu yinele yapıp geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar size göstermek için. Bir dakika, bakın elim azıcık oldu. Yani bir şey oldu şu anda bana. Size kodları da göstereceğim. Tabii bir tanesini yazana kadar elim çıktı. Bir elli metre uzunluktaydı çünkü. Bakın arkadaşlar böyle. Sevinç hareketi yani direkt. Birinci kod buydu. Arkadaşlar şunu şuraya geçireyim. Arkadaşlar birinci kod buydu. İkinci kodumuz ise bu iki kod göstereceğiz. Yatırma kodu. Ya da arkadaşlar şu anda bunu boş verin. Bir dakika, bunu boş verin. Görmediniz arkadaşlar, boş verin onu. O kodu göstereyim. Bu muydu la? <laughs> Ne yapıyorduk, candan poze miydi neydi la? Bir dakika, o komutu bulup o komutu bulup geliyorum. Bay bay. Geldim arkadaşlar. Kod böyle, S S alın. S S aldınız mı? Tamam o zaman. Bak. Arkadaşlar diğer kodumuz için yatırma. Yatırma. Yattı. Yatırma. Yatırma kodu. Onun kodu da böyle arkadaşlar. Bir dakika bulup geliyorum. Ha, arkadaşlar az önceki ilk kod şeymiş. İlk kod buymuş. Yanlışını göstermişim az önce. Yatırma komutunu göstermişim ilk kod testi. İlk birinci kodu test ettiğimizde. Tamamlamak. Bu kodumuz böyle. İki kod göstereceğim. Bu komut, bu komut ise böyle yamultma. Yamultma. Onun arkadaşlar bu üç kod göstereceğiz. Bir dakika, o kodu bulup geleyim. Arkadaşlar geldim, komutu bu. S S alın. S S aldıysanız tamam. üç kod gösterdim arkadaşlar. üç kod da böyleydi. Yalnız bu skin değiştirirseniz düzeliyor. Yani direkt kostüm değiştirirseniz. Ben en iyi kostümümü alayım. Düzeliyor. Lan kodu açık unutmuşum zaten. Yoksa düzeliyor, merak etmeyin. Yinele kod. Hı.
Üç kod böyleydi arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir videoyu. Kod gösterdim. Sonra adı nedir? Clean Toolbox nasıl yüklenir onu gösterdim. İnşallah beğenmişsinizdir. Video bu kadar. Benle oynamak isteyen Minecraft adım. Minecraft adım bu arkadaşlar. Benle oynamak isteyen oynasın. Davet etmeyeceğim. Arkadaşlar adım bu bakın. Sam X markası S X büyük. Arkadaşlar videoyu inşallah beğenmişsinizdir. Hadi tüm kodları deneyeceğim sizin hatırınıza. Dur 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 dur. Oyun çekecek aga. Önce de kimse yok amına koyayım. Tövbe tövbe tövbe. Video bu kadardı. Hadi bay bay. Bacağım nerede? Bacağım kayboldu. Oğlum bu sefer her yerim kayboldu. Hadi video bu kadardı. Bay bay, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizin için çabalarımı sarf ediyorum. Kodları da göstereyim. Tamam. Evet, bir dakika. Bu ne lan? Şu bak şu arkadaşlar. Şu ne? Şu ne? Şu şu şu. Ne ya? Neyse. Hadi bay bay. Arkadaşlar ne oluyor bana ya? İşte ben çok güçlüyüm. Hadi arkadaşlar video bu kadar. Hadi bay bay. Sizi seviyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.